Hafta sonu neden çarşı pazar karışıyor?
Evet,
Ne oluyor?
hafta sonu Venüs'ün açıları iğrenç. Yani şöyle iğrenç. <clears throat> Hafta sonu Venüs hem Uranüs'te karşıt hem Lilith'le kavuşuyor. Yani bunu Akrep'te yapıyor ve Neptün'e üçgen. Yani burada birinci problem şu. Bazı kişiler ilişkilerinde nefsine yenik düşüp bir başkasına meyledebilir ilişkisi varken. Yani çünkü Venüs Lilith'le kavuşurken Uranüs'e karşıdan bakacağı için ki hani burası biraz Merkür'ün durağına denk geliyor zaten. Bazı kişiler gerçekten bir akıl tutulması yaşayıp tamamen nefsani duygularla bir ilişki içinde olmasına rağmen bir bakıyorsunuz ki üçüncü bir insanla konuşmaya başlamış. Üçüncü bir insanla bir ilişki kurmaya başlamış. Bir bakıyorsun hani bir yasak aşk, bir gizli ilişki, bir aldatma durumu devreye girmiş. Bunlar olabilir maalesef. Çünkü aslında yani Venüs Neptün üçgenleri aşık olmak demek. Ama bu 29 derecede gerçekleşecek. Uranüs karşıtlığıyla gerçekleşecek. Yani seni pişman eden bir aşk olacak burada. Lilith de devrede olduğu için burada yasak bir aşk var. Etik dışı bir aşk var en nihayetinde. O yüzden biraz böyle hani ilişkisi olanlar, evli olanlar için sıkıntılı.